Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size çok güzel bir haber vermek için bu videoyu çekiyorum. Belki duymuşsunuzdur. Daha önceden bir ücretsiz oyun geliştirme eğitimi yapmıştık ve bu eğitime çok güzel başvurular olmasına rağmen maalesef ki otuz kişiyle sınırlı tutmak durumunda kalmıştık. Ama bu durum içimize hiç sinmemişti. O sebeple hem oradan öğrendiklerimizle hem de Google işbirliğiyle bu sefer çok daha büyük bir kamp hazırladık sizin için. Bu sefer dediğim gibi çok daha fazla büyük bir kitleye ulaşacağız ve merak etmeyin, bunu interaktif olarak da gerçekleştireceğiz. Öncelikle bir ders programından bahsedeyim. Bu sefer sadece Unity değil bir kere. Yine sıfırdan başlayacağız. Rea hocamız, Rea Çaputçu hocamız C Sharp'ı, Unity temellerini ve sonra da ileri seviyesini size haftalar boyunca anlatacak. Fakat bu sefer bununla durmayacağız. Bundan sonra oyun tasarımı, sanat yönetimi, hyper casual oyunların nasıl olmasıyla gerekli birçok bilginin verilmesi gibi farklı session'lar işleyeceğiz. Türkiye'nin oyun efsanesi Mevlüt Dinç sizinle bir eğitimini paylaşacak. Aynı zamanda bütün bu süreç sonunda bir oyun yazmak isterseniz Mevlüt Hoca'dan, Mevlüt abimizden mentorluk alma şansı da elde edeceksiniz. Hatta ve hatta bu tabii ki bütün kamp ücretsiz olacak. Bütün bunların üstüne bir oyun yazarsanız o oyuna da yatırım alma şansı kazanacaksınız. Bütün bunlarla bitmeyecek arkadaşlar. Biz haftalar boyunca bunu size ulaştıracağız. Ama daha büyük bir kitleye ulaşmak için canlı olarak bu eğitimleri versek de YouTube üzerinden vereceğiz. Ama merak etmeyin, interaktif yapacağız. Nasıl yapacağız? Öncelikle sorularınızı Google Sheets üstünden alacağız ve çarşamba günleri Discord geceleri yapacağız. Orada daha çok case çözümleri, sizin sorularınızın cevapları, interaktif çözümler ve hatta bütün bu kamp boyunca iki tane Game Jam'le birlikte bunu taçlandıracağız. Bu kamp bittiğinde kendi oyunlarınızı yazabilir hale geleceksiniz ve tekrar söylüyorum, yatırım alma şansı bulacaksınız. Tabii ki eğer isterseniz. Şimdi bütün bunları yapabilmek için tabii ki ben bu linki sizinle paylaşacağım. Buradan başvurabilirsiniz ve kampa katılabilirsiniz arkadaşlar. YouTube üzerinden olacağı için eğer uymayan bir hafta sonunuz varsa sonrasında da izleme fırsatınız olacak ama canlı olarak izlemenizi ve bütün session'lara katılmanızı tavsiye ediyoruz. En büyük faydayı öyle alırsınız. on Nisan'da başlıyoruz. Başvurular beş Nisan'da bitiyor. Umarım herkes için faydalı olur. Bundan sonra tanıtım videomuzu da koyuyorum. Umarım beğenirsiniz.